Merhaba, hoş geldiniz. E, bu hafta da Gerçek Ekonomi Programı ile her zaman gibi Güldem Atabay'la birlikte karşınızdayız. Güldem Hanım merhaba.
Merhabalar Semih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, iyilik işte. İzliyoruz Türkiye'nin eğlenceli gündemini.
Evet, e, YouTube'da e, rakibimiz çok ciddi.
Acıklı, eğlenceli, trajikomik.
E, milyonlarca izleyen.
<laughs> Ona ulaşmamız çok zor. <laughs> Bir mafya babası olmak gerekiyor, ifşa etmek gerekiyor.
<laughs> YouTube'u mafya babamız da oldu. Bu da herhalde Türkiye, Türkiye'nin büyük başarısıdır.
Ee, YouTuber. Modern zamanlar.
Dijital dünyada.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Şimdi ona da biraz değineceğiz de önce e, bugün açıklanan e, taze haberle başlayalım. E, uzun süredir zaten gündemdeydi. Rusya'ya işte e, önce yasakladı Rus turistlerin, kendi vatandaşlarının Türkiye'ye gelmesini. Sonra uzatılacağı söylendi. Ağustos sonu dendi, Haziran sonu dendi. E, Türkiye'den de e, oraya ziyaret oldu. Yani dün müydü? İki gün önce ne gittiler? Bugün habere geldi. Bir anlaşma ilk etapta çıkmamış. Ve en erken on beş Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam. Okuduğum kadarıyla çok taze çünkü. Ee, yani bir anlaşma olmamış Rusya'ya şu an itibariyle. Yani Rusya, bir bizimkiler, Türk tarafı bir Haziran'dan itibaren bu sezon açılmasını istiyorlardı. En erken on beş Haziran diye okudum. Ama çok umut yok herhalde on beş Haziran içinde. Ee, nasıl değerlendiriyorsun e, bunu? E, hem ekonomik açıdan bize anlamını, daha önce konuştuk gerçi. Hem de e, dış politikanın da tabii bunun sonuçta sadece bir e, basit bir, yani basit değil gerçi, ekonomik olarak boyutu çok büyük de sadece turizmle ibaret olan bir politik strateji değil Rusya'nın çizdiği.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirirsin genel olarak?
Ya işin sağlık boyutunda hani işte kapanmanın tam kapanma olmadığı, açılmanın e, tam açılma olamadığı, hani işte A V M açık, çay bahçeleri kapalı, restoranlar kapalı gibi. Hani neydi belirsiz bir kontrol döneminden sonra işte böyle hani içki <laughs> konuşmuştuk, hani içki yasağı koymak için ne bileyim Selpak satışlarının örnek atıyorum şu andaki satışlarının yasaklandığı gibi böyle bir amaca hizmet etmeyen bir dönemin sonunda e, rakamlar ortada. İşte dün yanlış hatırlamıyorsam vefat sayısı iki yüz otuz üç, e, vaka sayısı yine on binin üzerinde. Dolayısıyla Türkiye'nin e, Avrupalı e, diğer hani turizm rakiplerine göre kon-, hastalığı kontrol altına aldığını söylemek zor. E, aşı ilerlemiyor. Neredeyse bir buçuk iki aydır durmuş e, vaziyette. Dolayısıyla hani Rusya'nın sağlık açısından yaptığı aslında çok doğru bir karar. E, ama hani bunu yasak koyarak yapmak, evet bence çok son derece hani politik anlamları düşünülmesi gerekiyor. Orada herhalde hani Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Rusya ekseninde hani Türkiye'nin işte NATO üyeliği, S dört yüz ve işte Rusya Çin'le yakınlaşması kapsamında e, hatta işte bu, bu Kanal İstanbul projesi bile için içine sokulabilir. Hani başka türlü bir e, güç savaşının olduğunu düşünmek mümkün. Ha, turizm sektörünün etkisi de aşı, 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 yani aşı olmadan e, ne yapsanız, ne kadar laf cambazlığı yapılsa, ne kadar işte rakamlar saklansa, öyle ya da böyle yapılsa aşılama ortada olacak. Aşı oranları dünyanın her yerinde izleniyor. Dolayısıyla hani O olmadan turizm sektörü bu sene kayıp. Şu anda Temmuz'a kadar kayıp olduğu netleşmiş durumda en azından. Her ne kadar Rus turist kendisi gelmek istese bile işte Aeroflot'un bütün uçuşları iptal ettiğini gördük diye hani.
O, o reklam bizi kurtarmaz mı?
<laughs> Yani o da Serdar Erener'in ajansıymış. Kendisinin o şey lafını hatırladık bugün, herhalde okuyanlar olmuştur. Ben gezinin reklamcısı değil, ticaretin reklamcısıyım lafını. Ticaret reklamcısı da olamamış. Hani ticari açıdan da hiç e, yap, olmayacak bir şey yapmış. Sanıyorum etkili olamayacak.
Eskiden eskiden e, gerçi yani yine her zaman zaten iktidara yakın pozisyonu vardı ama eskiden daha yaratıcı güzel işler yapıyordu şimdi. E, ben Türk Hava Yolları'nın zamanında yaptığı reklamlar falan bayağı başarılı.
Evet evet, başarılı bir reklamcı.
Anladığım kadarıyla
Hayır, bana, bana değerlendirmek düşmez ama hani uzaktan, çok uzaktan bir bakışla, ama işte ego fazla güç insanı bozuyor.
evet. Tabii bir de istenen şeyin de tabii tabii siyasi söylemin de yani bu siyasi söylemi de reklamla e, paketlemek kolay bir şey değil süslemek.
Ee, olmadık işler yapıyor.
Yani sonuç, sonuçta her gördüğümüz yani her gördüğünüz Türkiye'deki her gördüğünüz insan aşılanacak demenin reklamı da kolay bir şey değil yani reklam, reklamcı için.
Ya değil ama hani böyle gerçekten böyle hani ben hayvanları çok severim ama hani hayvan muamelesi yapıp da hani bundan alınacak çok insan var.
Siyasi söylem de savunma.
Hani ben ısırmayacağım, şey yapmayacağım, ben aşı oldum gibi bir şey. Hani bunu bunu vurgulamak e, biraz ne bileyim gerçekten akıl akıl yoksunu bir durum. Hani ter, kalsa bile ters tepecek bir şeydi. Hani hakikaten biraz Yunanistan'ın yine İspanya'dan oradan buradan yapılan e, aynı amaçla turist çekmek için yapılan reklamlara bakınca evet, Serdar Erener'in şirketinin yaptığı son derece itici.
Evet. Bir kalite farkı gözüküyor. Netice.
Son derece itici.
E, peki şimdi bu Fahrettin Koca yanlış birkaç tane tam resmi bir yerden görmedim de Twitter'daki bazı ajanslardan gördüm. E, on sekiz yirmi yaş grubunun e, Haziran sonuna kadar üstü, on beş on sekiz yirmi yaş üstünün herkesin Haziran sonuna kadar aşı alacağını söylendi. Bu konuda çok spekülasyon yapıyor. Sürekli farklı bir tarih ortaya atıyor. Sürekli aşı miktarı da değişiyor.
Evet. <laughs>
Genelde de olmuyor. E, herhalde bu yapılabilirse en azından sizin dediğiniz gibi Haziran olmasa bile Temmuz, Ağustos'ta, Eylül'de bir nebze olsa biraz işler toparlanabilir. E, peki burada Rusya'nın böyle silah gibi kullanacağı kadar büyük bir şey mi? Gerçekten Türkiye'de karşılığı.
E, turizm alanında mı?
Evet, turizm alanında.
Ya tabii öyle, hani bir uçak krizinde Türkiye'nin turist e, gelirinin o sene ne kadar işte bir on küsür milyar dolar kadar gerilediğini gördük. İşte Almanya başta, işte e, İngiltere ve Rusya çok önemli turist kaynakları. Rusya bunların listenin tepesine neredeyse. Dolayısıyla elbette çok vurucu, çok e, zar, yani yaralayıcı bir e, girişim. Üstelik hani Avrupa tarafından işte Türkiye'nin bu aşılamadaki başarısızlığı sebebiyle gelecek olan turist sayısı sınırlıyken hani son dönemlerin müttefiki <laughs> diye baktığı e, Rusya'dan bir en azından bir yardımda bir esneklik gösterici bir tavır gelebilir miydi? Gelebilirdi, gelmedi. Ama domates konusuna da gelmedi. Hani orada kamyon kamyon geri yollanıyor. Hani turizmde benzer bir durum. Yani Türkiye'nin domatesdeki e, ilaçları kontrol etmesi gerektiği kadar hani hastalığı da kontrol etmesi gerekiyor. Yani yaptığı işi mış gibi yapmaması gerekiyor yöneticilerimizin.
Peki e, burada yine mış gibi yapılmış başka bir mevzuya geçelim. E, para analiz nokta com'da biraz önce bir konu hakkında bir haber de yazdınız, yorum, e, makale de yazdınız. E, dün Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanı pardon, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, çok uzun süredir eleştiri konusu olan esasında ve bu Covid pandemi sürecinde en çok etkilenen e, meslek gruplarından birisi olan esnaf da e, bir paket açıkladı sonunda. E, herkes e, on yedi gün kapanmanın başında bekliyordu ama sonunda açıklandı. E, siz bu konuyu değerlendirdiniz para analizde. Orayı biraz özetler misiniz? Yani o paketin içeriği ne, ne, neye denk geliyor? E, bazıları e, şaka gibi paket diye e, şey yapanlar, sosyal medyada tanımlayanlar oldu. Yani gerçekten e, yani yaraya merhem olacak büyüklükte bir şey değil mi? Yoksa az da olsa bir çözüm getirir mi mevcut sıkıntılara?
Yani şaka gibi paket çok hafif bir terim kalıyor sanırım. Hatta benim kullandığım başlık da öyle. Bayram bitti, bayram şekeri arkasından geldi tek seferlik diye. Ama hani rakamlar üstünden gidelim. Ee, bir kere paketin büyüklüğü dört nokta altı milyar T L, yani yaklaşık beş yüz elli milyon dolar civarında. Ee, iki gruba ayrılmış esnaf ve sanatkarlar, yaklaşık toplam bir nokta dört milyon kişi. Bunun iki yüz otuz beş bin kadarına işte beş bin lira verilecek. Tek seferlik yaklaşık altı yüz dolar gibi bir şey yapıyor. Ee, diğer bir nokta bir milyonluk kişilere de işte üç bin lira, yaklaşık işte üç yüz küsür dolar gibi bir şey yapıyor. Yani beş yüz elli milyon dolar. Şimdi Türkiye'nin gayri safi milli hasılası yedi yüz yedi yüz yirmi milyar dolar civarında geçen sene ve bu seneki rakama göre beklenen. Yani buna oranla yüzde sıfır nokta sıfırın altında bir oran bir kere bu. İkincisi işte, e, Türkiye'nin, e, ben başka bir yer için yazdığım bir yazıda hesaplamıştım. Öyle bir aylık tam kapanma, herkesin cebine hani insani bir şekilde bir para konsa yaklaşık gidecek olan rakam yirmi milyar dolar civarında idi. Ama o yirmi milyar dolar gittikten sonra işte o dönemde bir aşılama, doğru düzgün bir aşılamayla da turizm sezonu kazanılıp bir yirmi milyar cebe konulabilirdi. Yani nötrlenebilirdi o kayıp. Dolayısıyla yapılmayanlardan bir tanesi bu. İkincisi Türkiye'nin bütçesi iki bin yirmi bir bütçe büyüklüğü yüz altmış iki milyar dolar. Yine paketin rakamına gelelim, beş yüz elli milyon dolar. Sadece ilk dört ayda, e, maliye tanımlı faiz dışı fazla oluşan rakam, gerçek olan rakam sekiz nokta sekiz milyar dolar. İşte bu otoyol, köprü, hastane, e, gibi garantili yerlere yapılan senelik harcamalar tahminen üç buçuk milyar dolar civarında. Esnafa verilen destek, aylar sonra, on dört ay sonra verilen destek beş yüz elli milyon dolar. Yani bu ve bunu hani tek seferlik veriliyor, böyle şey gibi hani işte çok bağırdınız, veriyorum, susun kapatın artık çenenizi dercesine bir e, anlamsız e, bir durum. Hani bu arada enflasyon yüzde on yedi nokta iki, gıda enflasyonu yüzde yirminin üzerinde, enerji fiyatları son bir senede yüzde yetmiş civarında artmış.
Evet.
Hani çok rakamsal örnekler verilebilir. Kısacası bomboş, hiçbir amaca hitap etmeyen, yine mış gibi yapılmış bir paket bu açıkçası.
Peki bugün Meral Akşener grup toplantısında e, bir kahveci e, çıkarttı, kahvehane sahibini. İşte her, her, her grup toplantısı bir isim çıkartıyor toplum farklı kesimlerinden.
Hı hı.
Ondan sonra şey dedi, kaynak var esasında tabii siyasi partiye ve seçime gireceği için umut da vermesi zorunda. Kaynak var esasında e, politik tercih, siyasi tercihler yüzünden Türkiye bu halde dedi. Siz bugün geldiğimiz noktada artık e, gerçekten kaynağında olduğuna inanmıyorsunuz. Yani bu politik tercih mi esnaflara verilen paket? Tabii ki yani bunu e, çoğaltabiliriz yakın dönemde bir sürü farklı farklı paketler ve harcamalar yapılıyor. Bu artık bir politik tercihten çıkıp kaynağın kısıtlı olmasından kaynaklanıyor. Yoksa sonuçta çok ciddi bir oy tabanı olan bir kesimden bahsediyoruz. Emekliler de keza öyle. Ve mesela emekliler yüz lira, e, bin liradan bin yüz liraya çıkartmıştı.
Evet.
Yani burada sonuçta seçimde ne olursa olsun erken veya normal seçim yaklaşıyor. Ve bunlar ciddi oy esasında kitleleri, oy tabanları A K P içinde, her parti içinde. Bir iktidar biraz daha burada eline fazla vermek, yani en azından toplumda oluşan tepki veya işte ekonomik olarak memnuniyeti azaltmak istemez mi? Yani özetle bu kaynak yokluğundan mı yoksa hala da bir politik tercihten mi söz ediyoruz?
İster. Ya belki başka bir şeyden de bahsediyor olabiliriz. Hani elbette mantıklı ve iktidarda kalmak, demokrasi yarışı içinde olduğuna inanan ya da demokrasiyle iktidarda kaldığını düşünen, seçimlere adil olup da hani pozisyonu kaybetme e, endişesi taşıyan bir hükümet, evet bu motivasyonla olması gerekir. Ama biz hani biliyoruz ki uzun süredir e, özellikle bu Cumhurbaşkanlığı sisteminden beri e, sanki hani o köşeler elde edildi oylarla ve kazık çakılmış durumda. Sanki hiç öyle bir şeye ihtiyaç yokmuş gibi hani insanları memnun etmek değil. Dolayısıyla çok yanlış kararlar alınıyor zaten son iki üç senedir özellikle. Hani bunların en zirve noktası yüz yirmi sekiz milyar doların böyle boşluğa satılması oldu hiçbir amaca ulaşmadan. Dolayısıyla bu pandemi için verilen desteklerin de benzer e, bir mantıksızlık, akıl dışılık içinde yapıldığını söylemek mümkün. Kaynak var mı? Var. Az önce onu demeye çalıştım. Hani bütçe büyüklüğümüz yüz altmış iki milyar dolar. Bunun içinde elbette ki zorunlu giderler var. İşte faiz giderleri var, e, ne bileyim personel giderleri var, S G K'nın açığına yapılması gereken işte ilaç alımları var, mal hizmet alımları var. Ama yaklaşık bir e, esnek bir alanda, işte az önce bahsetmeye çalıştım. Mücbir sebepte hani bir senelik e, o köprü otoyol garantilerini ötele, öteliyorum, iptal etmiyorum da, hani kanunen yapamıyorsun, iptal etmiyorum ama öteliyorum da çünkü dünyada bir salgın var. Hani oradan bir on beş yirmi dolar o esnek harcamalar içinden bir harcamadan başka bir yere yönlendirmek mümkün olmalıydı. Yapılmayan bu zaten.
Ya pandemi yüzünden sokağa çıkma yasağı olduğu günlerin bir garantisi veriliyor, veriliyorsa ben kontrol etmedim açıkçası, muhtemelen veriliyordu.
Ee,
Çok acayip bir şey.
veriliyordu, veriliyordu. Çok acayip bir şey tabii tabii.
Acayip bir şey yani.
Hani bunun hukukta aslında karşılığı olmaması gerekir ama işte Türkiye mahkemeleri bakmıyor. İşte arbitraj, e, yani yurt dışı mahkemeler zaten sözleşmelere konmuş. Onda bile bir e, savunma yapabilirsiniz. Küresel pandemi şartlarında kaynak yaratılması gerekti. Yani söyleyecek şeyler var ama bu yollar denenmedi. Hani bu, bunun politik açıklamaları nedir? O zaman hani hakikaten şey düşünüyorsunuz, e, oraya giden hani o hangi holdinglere gittiği belli, onun altında bir saadet zinciri şeklinde nasıl dağıtıldığı belli. Oy tabanı olarak onların daha ciddi bir e, ne bileyim varlık olduğu düşünülüyor. Bir maddi varlık gibi bakılıyor. Hani insan hayatı bir sosyal devlet olarak bakılmıyor. Ne yazık ki.
Rasyonellikten de uzaklaşıldığını düşünmek lazım. Yani sonuçta rasyonel olarak düşündüğün zaman bir şey, bazı soruların cevaplarını bulmak zor artık Türkiye'de.
Evet. Tabii tabii. Evet, hakikaten öyle.
Rasyonel olmayan bir şey daha konu, geri geleyim. En başta biraz atıfta bulunmuştuk. Onunla kapatırım. Malum YouTube'da herkes bunu konuşuyor. Yani ana akım medyada hiç kimse konuşmuyor. Yani normal geleneksel medyada. Ne N T V, ne C N N Türk, ne haber.
Deve kuşu gibi, evet.
Yani hiçbirinde yok yani. E, hatta o kadar ki yani şey gibi, e, yani bakan yaptığı açıklamayı bile ben, ben görmedim. Belki atlamıştımdır. Bugün biraz sonra da son dakika biz size konuşmadan önce e, Devlet Bahçeli'ye e, Erdoğan'ın bir araya geleceği söylendi. E, bir gelecek yani açıklandı. Belki de konu Sedat Peker'in açıklamalarından sonra başlayan tartışmadı, bilmiyoruz. Muhakkak gün, gelecekti gündeme yani sonuçta ana gündem. Nasıl değerlendiriyorsunuz? E, her, en az üç milyon, dört milyon, bazısı yedi milyon izlendi YouTube'da. beş bölüm oldu. E, esas iş biraz da ekonomi, uyuşturucu ve işte mafya denklemiye başladı.
Evet.
Ama gitgide siyasette olan bağlantılara daha çok gündeme başladı, gelmeye başladı. Ne diyorsunuz Türkiye'nin bu haline?
<chuckles> Yani, e, Türkiye'nin bu haline üzülmemek mümkün değil tabii ki. Ama bu hani bu tabii ki bu tür ilişkiler bu, bu, bu iktidar dönemiyle ya da işte A K P'nin ilk iktidara geldiği, işte bunun başkanlık sistemine evrildiği ve işte M H P ile Cumhur İttifakı'nın kurduğu ortaklıktan çok önce başlamış ilişkiler ama zaman içinde işte şekil değiştirmiş.
Tabii ki.
Bunu zaten siz de, e, hem mesele ekonomide hem işte para analizi çeşitli programları konu ettiniz, aydınlattınız hepimizi. Ama e, hani Cumhurbaşkanı'nın bu paketi açıklarkenki iması, e, mafya ilişkileriyle ilgili. Arkasından bugün işte Bahçeli'nin çıkıp sanki hani iki üç ay önce ya da işte, e, Çakıcı ile beraber o fotoğrafı hiç yokmuş gibi hani işimiz olmaz tadında yaptığı, seçtiği kelimelerle açıklamaları.
Evet, şeyde.
Bunlar e, zaten yani o ta anayasa hazırlıkları karşılıklı hani orada da bir seçim öncesinde bir güç savaşı olduğunu gösteriyor zaten A K P M H P içinde bir takım köşe başları üzerinden muhtemelen. Ama e, hani doğru olan ne? Doğru olan e, böyle bir şey çıktığında ortaya temiz siyaset yap- yapmaya niyetli ve yine demokratik şekillerde iktidarda kalmaya hevesli, e, motivasyonu olan bir hükümetin e, o bakanını görevden alması lazım. İşte meclis her şeye rağmen var. Orada bir araştırma komisyonu kurulması lazım.
Konusu.
İşte Soylu'nun kendi yaptığı gibi ben savcıya gittim, başvuruda bulundum, beni araştırın demesi zaten komedi. E, kendi kontrolünde savcının.
Öyle bir yetkisi yok ki. <laughs> Yetkisi yok bir de.
Ya öyle bir yetkisi olmadığı gibi hani diyelim ki var.
Yüce Divan'a gitmesi lazım aynen.
Yüce Divan'a gitmesi lazım. Hadi diyelim ki var. Orada da hani a, hayatın doğal akışına aykırı, hani hukuk mahkemelerde bunu çok duyarız. E, savcı belge toplayacak, e, Soylu'yu araştıracak, Soylu'nun kontrolündeki birimlerini araştıracak. Hani bu onlar olmayacak şeyler. Hani Yüce Divan, hatta böyle bir şeyde Yüce Divan sonunda işte hükümetin istifası, bakanın zaten görevden alınması ve hani bir an önce seçime gidilip temizlenme motivasyonu olur.
Evet.
Ama oluyor mu? Ol, olacak, olabilecek mi?
Hı.
Olamayacak.
Evet, Ruşen Çakır şey diyor, e, onu Medyascope'taki yayında izledim. İlk defa böyle, yani tabii ki mafya her zaman vardı zaten.
E, mafya geçmişi.
Hı hı.
E, dünyanın başka ülkelerinde var ama Türkiye'de ilk defa bu kadar ana bir siyasi aktör haline geldiğini söyledi ki bence de çok doğru yani. E, her zaman vardı, ilişki her zaman sorunluydu ama şimdi siyasi aktör gibi var.
Doğru.
E, şu anda muhalefete geçmiş gibi. Sanki Sedat Peker iktidardan, iktidardan muhalefete geçmiş gibi bir şeysi var yani.
Pardon. Evet, evet.
<laughs> Seçimde kaybetmiş.
Ya bugün hani Kılıçdaroğlu'nun dediği şey çok e, anlamlı, çok doğru, insanın kafasına oturuyor. Yani üçüncü ortak, e, hani Cumhur İttifakı tarafında dedi.
Aynen.
E, hani zaten Bahçeli onu da köpürdü ama hani çok doğru bir yaklaşım. Hani eskiden derin devletti, işte mafyatik ilişkiler devletin bir takım hani yetmişler, seksenler, doksanlar sürecinde başka pis işlerini işte bir takım alışverişler üzerinden delege ettiği bu milliyetçilik tadıyla e, kişilerdi bunlar. Hani şimdi artık öyle de değil. Hani işte maf ne, ne o marinayı işleten bir gruptan bahsediyoruz.
Evet.
Hani açık açık.
Evet. Evet, zamanında tabii televizyonlar falan her şey yaşandı. Ee, bunlar daha çok konuşulacak sonrasında. Ama ben yine de çok zor e, karınırsa belki yani çünkü ilk önce bir e, mecliste e, komisyon kuruluyor.
Evet tabii.
Sonra me- genel kurulda oylanıyor hayata geçmesi için. Ben belki hani orada bir süre kazanmak için bir e, bir imzaya kurup orada yani biraz da yani yaptık ama meclis genel kurul üç yüz altmış e, onaylanması için, kurulması için resmi şekilde üç yüz altmış gerekiyor. Belki öyle bir şeye gideceklerini düşünüyorum çok zorlanırlarsa. Bugüne kadar gitmedi ama yani temizleniyormuş, yani sanki bir süreç işliyormuşcasına işi soğutmak için öyle bir şey yapabilirler gibi geliyor bana. Ama o da riskli tabii.
Yani hani kol kırılır, gen, riski yen içinde kalır. Hani en son Pekcan işte Ticaret Bakanı olayında gördük. Yine sanki hiç olma.
O da çok da ufak bir şey o yani. Bunun yanında çok ufak bir şey.
Evet. Evet, hiç hiçbir şeymiş gibi.
Yani.
Ama hani, şimdi ben de hani biraz çekinerek böyle isimlerden bahsediyorum kendi adıma kaygılarla. Hani bir taraftan işte Sedat Peker videolarında işte Berat Albayrak'la benim ilişkim bozuldu, hani İstanbul kontrolümden çıktı gibi şeyler. O zaman sorular sorulmaya başlanıyor. İstanbul'daki kayıt dışı bu uyuşturucu parası kimin kontrolündeydi gibi. Hani bunların cevapları e, sadece M H P için değil A K P için de sallayabilecek boyutta cevaplar.
Es- Ben şey düşünüyorum.
O yüzden
Sonuçta e, bu iddiayı yapan e, organize suç örgütü lideri zaten. Onu biliyoruz kendisinde mafya.
evet, evet.
Yani sonuçta e, bu, bu iddialar çürütülebilir esasında. Yani bugün e, yani çürütülebilir.
Tabii tabii yani
Hepsi zaten muhtemelen bir kısmı yalandı, bir kısmı manipülasyondu, bir kısmı gerçekti. Yani yüzde yüz gerçek olma ihtimali ben pek vermiyorum. O yüzden esasında e, bir sürecin işletilmesi iktidar içinde çok iyi olabilir Süleyman Soylu için, iktidar içinde.
sağlıklı olur tabii ki. Ta- tabii ki evet ama hani orada işte belgeler falan uçuştu en ufak şeyde. Hani o uçuşan ufacık belgeler bile aslında son derece sıkıntılı. Ama hani şeyi unutmamak lazım. Hani Sedat Peker elbette bir şey değil. Böyle bir YouTuber kahramanı değil. Sedat Peker'in ne olduğu da hani tarihi içinde, Türkiye tarihi içinde çok belli.
Tabii.
Hani ne zaman
Üç daha beş altı ay önce Barış Akademisyenler için, Kılıçdaroğlu için söyledikleri zaten hatırlıyoruz yani.
Tabii tabii.
Yani hani bir, bir dünyaya bakışında böyle bir şizofrenik bir yaklaşımı var. Hani çok çok başka dünya insanı. Ama hani onun da böyle bir güç savaşı içinde bu öfkeyle bunları yaptığını, aslında peşinde olduğunda kendi gücünün e, geri kazanmak olduğunu unutmamak lazım.
Tabii ki. Tabii tabii. O da güç savaşı yaşanıyor. Türkiye'de yakın tarihte yaşandığı gibi sık sık iktidar arasında.
Evet, aynen, aynen öyle.
Ee, yazık olan tabii ki ülkeye oluyor. E, son olarak biraz da eğlenceli bir şey söyleyeyim.
Ülke oluyor.
E, onu gördüm. Şimdi Sedat Peker fotoğraf çeken bir sürü sanatçı varmış. Hepsi silmeye başlamış.
<laughs>
<laughs>
Ama Sedat Peker kendi arşivinde yayınlamış onları, hepsini tutmuş.
Ha, öyle mi?
<laughs> Silemiyorlar. O haberi atlamışsınız Semih Bey.
<laughs> Onu atlamışım.
O, yok olmamış <laughs> ortamdan.
E, dikkat edeceksin. Evet. Bazı sanatçılar da tipik Türkiye gibi.
Tabii tabii.
E, bu, bu hafta bu kadar. E, ekonomi biraz daha geri planda. E, uzun zamandır gündemin birinci maddesiydik ekonomi dünyası olarak. Ne yazık ki son bir hafta on beş günde bizim, bizim elimizden aldılar e, Sedat Peker ve şey, o siyasi atmosfer. E, haftaya umu inşallah daha ekonominin daha ağırlıklı olduğu bir program yaparız Güldem Hanım.
Yap, yaparız tabii ki. Neden yapmayalım Semih Bey?
Görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Sevgiler. Siz de.